Merhaba arkadaşlar. İlk World War videom. Daha önce yine World War savaşları yaptım da videoya çekmedim. Grafikler düşüktü. Gördüğünüz üzere birinci numarayı da beşlemişim. Bakalım şimdi. İnceleyelim rakibi. Evet. İkinci ana binası yok. 5 yıldız almaya oynayalım. Bu taraftan batıdan girersek buradaki ne diyorlar onlara bilmiyorum da sıkıntı yaratır. Buradan girersek yine buradaki bize sıkıntı yaratabilir. Dondurmamız gerekebilir. En güzeli şuradan girmek. Zaten burada pek şey yok. Bina yok. Hızlıca yıkarız burayı. Buradan da inşallah ana binayı alırız. Ana binayı aldıktan sonra büyük ihtimalle askerler burada toplanacak. Bunu yıkarlar. Bu buraya atış yapar. Buradayken koruma basmam gerekecek. Ana binayı yıktıktan sonra askerleri tekrardan burada toplamak daha mantıklı olacak. Ardından etrafı yıkarlar. Sonrası Allah kerim, sonrası belli olmuyor. Yine de bakalım. Bunkerin biri burada, biri burada. 3 tane bunker taktiğim var. Onları da atarız ihanet. Hadi bakalım.
Yiğitler silkini ata binince, ata binince, derelerde bozkurtlar oyun olur. Yiğit olan döne döne dövüşür, hele dövüşür. Kötüler kavgadan kaçar gün olur, kaçar gün olur. Bir yiğit cidasın almış eline, serini koymuştur yiğit yoluna.
Serini koymuştur yiğit yoluna.
Kalkan paralana, zırhlar deline, kanlı gömlek koç yiğide don olur.
Ay, hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Bu arada savaşın başlamasını bekleyin arkadaşlar, yoksa donma yapabiliyor. Çok çektim daha önce bundan. Her zamanki gibi önce piyadeleri bırakalım. Tankları bırakalım. Ağır tankı bırakalım. Bir topun ardından. Hadi. Hadi ama yapma. Evet. Şuna da ihanet atalım ki. Pardon. Sabotaj sıkıntı yaratmasın ya. Bak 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 bak. Güzel. Hop. Şurada toplayalım askerleri. <clears throat> Güzel her şey. Her şey planladığım gibi gidiyor. Evet, her şey planladığım gibi gidiyor. Sıkıntı yok. Tamam ya. Olmuş elime, olmuş elime, seninle koymuştur yiğit yoluna. Kalkan paramana, zırhlar beline, hele beline. Kanlı gömlek koçi de donur. Ah, oradaki şeyi topu inşallah indirmezler dedim ama indi. Onları görmedim ha.
Bir yiğit fidasın almış atıyor.
Bir dersin.
Ak elleri kızıl kana batıyor. Bir kötü kavgadan dönmüş kaçıyor. Kaçma kötü kaçma, şimdi dön olur.
Güzel. Basit bir savaştı. Hadi hayırlı günler. Aa, şu şeyi de bir izleyelim. O 5 yıldız oluyor ya adam. Adamın şehri. Boom. Onu bir izleyelim. Öyle kapatayım. Nedense çok yavaş yüklendi. Bu sefer bu kayıt oynatma uygulaması mı yapıyor böyle? Anlamıyorum ama var bir şey. Allah Allah. Neyse ya.